Hafta başı yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Canlıcı ekranlarında günlerden pazartesi ama biliyorsunuz bizim cumartesi pazarımız, pazartesimiz yok. Top oynandığı sürece devam edeceğiz yayınlarımıza. Kimle birlikte? Mert Doğan'la birlikte. Mert Doğan, nasılsın? İyi misin?
Herkese selam. Gayet iyiyim. Herkese selamlar. Tüm Canlıcı ailesine.
Sana iyi haftalar diliyorum. Sana iyi haftalar diliyorum. Hep yüzün gülsün hafta boyunca.
Aynen.
Daha ne diyeyim?
Pazartesi sendromu yok diyorsun.
Senin için nasıl dua edeyim? Senin
Pazartesi sendromu yok diyorsun yani.
sendromsuz. Herkes için pazartesi sendromsuz olsun. Ee, arkadaşlar. Ben haftaya salıdan başlıyorum gerçi de. Bana salı sendromsuz olsun. <laughs>
Evet arkadaşlar. Mini bir bültenle bugün beraberiz. Birazdan Gökhan Sayar maçları ama onun öncesinde e, canlı kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, mesaj ve hype puan atmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz.
Arkadaşlar bugün hangi maçları konuşacağız? Dört maç aldık. Mini bir bülten ama e, olsun. Yine kuponlarımızı yaptık biz. Sizlere programın sonunda bunları sunacağız. Bu maçlar neler? Real Betis, Atletico Madrid, Moreirense, Porto, Samsun, Rize ve Gaziantep Fenerbahçe maçlarını konuşacağız bugün. İlk olarak istersen İspanya Ligi ile başlayalım Mert Doğan programımıza. Ben de önüme notları açayım. Real Betis, Atletico de Madrid.
Vallahi ikisi de bence bu sene e, ancak Şampiyonlar Ligi atıyorum dördüncü olup ya da maksimum üçüncü olup ki bence Betis olamaz da Atletico Madrid'in de valla Villarreal sanki bu sene daha iyi gibi gözüküyor. Ee, biri beşinci, biri altıncı sırada şu an. Ancak Şampiyonlar Ligi'ni kovalarlar bu sene. Şampiyonluk yolunda hiç şansları yok. Atletico Madrid'in zaten yani dört tane beraberlik aldı. İkisinin puanı aynı bu arada. Ee, Atletico Madrid on altı attı, on yedi. Şöyle bakıyorum puan tablosuna. Betis de on beş attı, on yedi. Hemen hemen aynı şekildeler. on altışar puanları var. Ee, zaten Real Madrid, Barcelona herkes vura vura gidiyorlar. Kopup gidiyorlar. Yani açılacak fark iyice. Ya Atletico Madrid kaç milyon euro yatırım yaptı ya. Bu inanılmaz bir transfer sezonu geçirdi. Dünya kadar para harcadı. Daha önceki yıllardan daha kötü oldu takım.
Oo, ben sana söyleyeyim.
Nasıl böyle oldu?
Bir hesaplayayım sana hemen.
Nasıl böyle oldu?
Bak bir hesap yani demek ki herhalde bu sene artık şampiyon olalım mantığına mı şey yaptılar? Ne yaptılar? Hani şey kadar yani Barcelona Real Madrid kadar üst seviyelerde kalalım mı mantığındalar ama bak otuz, kırk altı, elli altı, altmış altı, altmış yedi, e, yüz,
Çok para harcadı, çok.
yüz elli milyon euro harcamış.
Yani evet yüz elli iki yüz arası bir şey harcadılar. Ee, ama baktığın zaman Arsenal deplasmanında dördü yiyip geri dönüyorsun. E, Betis de bence e, hatta benim bu Dep bir buçuk üst demiştim. Benim patladığım bir maç bu. Kuponumu da e, yüksek oranlı kuponum sanırım yatıran bir maçtı. Bu Genk deplasmanında Betis hiç varlık gösteremedi. Yani Antony çok zayıf oynadı. sıfır sıfır bitti maç.
sıfır sıfır evet ya.
Yani inanılır gibi o maçın gol bitmesi gerçekten inanılır gibi değil. Ya şöyle baktığımız zaman aslında ikisi de Avrupa'da başarısız şekilde geri döndüler lige.
<laughs>
Ee, yani, yani Betis hücum eden bir takım. Yani hücumcu bir takım. Hele kendi evinde e, şöyle ba- bakıyoruz zaten. E, gol bulan bir takım yani sürekli. E, bak mesela Betis üç, Real Sociedad bir, Betis iki, Osasuna sıfır, Betis bir, Bilbao iki, e, Betis bir, Alaves sıfır. Bak daha şu an kendi sahasında gol bulmadığı herhangi bir mücadele yok. E, Atletico Madrid de ya bana göre artık yavaş yavaş da ben hep söylüyorum yani Simeone'nin artık e, futbol kafası biraz demode kalmaya başladı günümüz futboluna göre. Bence tartışılmaya da başlar ama e, ikisinin de bence birine gol attığı K G gözüken bir maç bu.
Ya şimdi şöyle, senin şanssızlığın ilk defa bir maçında gol olmamış bu sezon. Real Betis'in <laughs> o da Genk maçı Mert Doğan. Yani bir kere yenildiler ligde Atletik Bilbao'ya sadece Real Betis. Atletico Madrid tarafının yani ligin başından beri söylüyoruz artık bu Simeone ile devam etmemeleri lazım. Daha hücumcu bir futbol oynatan bir teknik adama geçmeleri lazım. Bu kim olur bilemiyorum. Hani onların da Liverpool gibi bir Jürgen Klopp bulması lazım. Böyle bir şaha kalkması lazım. Ee, uzun süredir bir şey yapamıyor çünkü Atletico Madrid. Ve gerçekten vasat futbol oynuyorlar. Şu an yani sekiz puan e, gerideler. E, diğer şeyden Real Madrid ve Barcelona'dan sekiz puan gerideler. Valla iki tane denk takım neden diyeceksin? Ee, şu an yani averajları bile neredeyse, neredeyse aynı. Dediğin gibi ikisinin de on altı puanı var. Ben bu maçta bir gole giderim ya. Başka da bir şey oynamam bu maçta işin açıkçası. Tercihimizi yapabiliriz Mert Doğan.
Tercihten önce istiyorsan e, bu maçın e, izlemek isteyenler S Sport Plus'tan izleyebilir. Ve arkadaşlar biliyorsunuz bize özel canlıcı koduyla e, altta linki bırakıyor Esat. O koddan e, o linke tıklayıp kodu canlıcı kodunu girdiğinizde e, bir senelik S Sport Plus üyeliğini e, dört yüz T L indirimle kazanmış oluyorsunuz e, ve abone olmuş oluyorsunuz S Sport Plus'a. Ve yani İspanya Ligi, Portekiz Ligi, Hollanda, Almanya bir iki, İtalya, N B A, e, bütün bu spor e, çeşitliliğini S Sport Plus'tan takip edebilirsiniz diyelim. Ben söyleyeyim, ben e, bu mücadelede bir kırk dokuzdan karşılıklı gol var olur diyorum.
Mert Doğan, benim tercihim de bu maçla ilgili iki buçuk üst olacak. iki buçuk üstün oranı ise hemen bakıyorum. iki buçuk üstün oranı bir altmış. bir altmıştan iki buçuk üst diyorum bu maça. Peki mister Beto ne demiş? Beto'yu açayım. Hemen arkadaşlar mister Beto'nun tercihlerini açıyorum.
Maç sonucu iki. İkinci tercih iki buçuk alt. E, skor tahmini Real Betis bir, Atletico Madrid iki. Korner dokuz buçuk üst, kart beş buçuk üst arkadaşlar. Evet, diğer maçımız e, Portekiz Ligi maçı. Moreirense Porto.
Yani şu an e, Portekiz Ligi'nde iki tane namağlup takım var. Biri Porto, diğeri e, Benfica zaten. E, ama Porto'nun tabii yirmi iki puan, yirmi iki puanı var. yedi galibiyet, bir beraberlik. E, yani Porto'nun yediği gol sayısı sekiz maçta sadece bir. E, inan, inanılmaz bir istatistik bence. E, de, yani hem çok gol atıyor hem de hiç gol yemiyor neredeyse. Hatta merak ettim, o bir tane golü de ligde kimden yemiş onu çok merak ettim şu an. E, şöyle bakacağım. Ya zaten hep K G yok bitiyor maçları. E, ligde Porto'ya gol, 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 gol atabilme becerisine sahip takım kimmiş? Aynen. Sporting tabii ki. Sporting bir, Porto iki. E, Ağustos ayında oynanan maçta yani Sporting dışında e, zaten ligin e, dördüncü haftası, dördüncü hafta dışında daha gol, yani gol yemişliği yok ligde. Öyle söyleyeyim. Ya bu arada Moreirense de e, yani çok böyle dağılan bir takım değil, çok gol yiyen bir takım değil. Şöyle gol kralına bakacağım ya. Kim atıyor golleri? Porto'da Samu atıyor tabii ki haliyle.
Samu Agüero. Aynen.
Aynen. Ee, ama ligin gol, şu anki gol kralı tabii ki Pavlidis. sekiz golle Benfica'dan Pavlidis. Bütün gol yükünü o çekiyor. Ee, yani Porto e, bu sene Benfica ile şampiyonluk için yarışacak gibi gözüküyor. Zaten Gyökeres'in gidişiyle bana göre Sporting'in artık yani çok bence devri bitti diyelim. Tekrar eski o Porto Benfica rekabeti geri geldi. Ama bence Porto, e, Mourinho ben biliyorsun hiç beğenmiyorum hoca olarak. Hiç uygun da değil zaten Benfica'ya. Onun da mağlubiyeti yok gerçi ama Porto bence e, bu e, hani golle, gol yememeye devam ederse, böyle K G yok kazanmaya devam ederse e, bir şekilde biliyorsun şampiyonluklar savunmadan geçer.
Evet tabii.
Çok gol, çok gol atan değil, az gol yiyen her zaman şampiyon olur iyi takımlarda. Bunu da söylemek lazım. Savunma çok önemli. E, savunma tandemi kimmiş? Çok merak ettim. Bir bakacağım Porto'nun. Unuttum şimdi, tekrar bir gözden geçirmek istiyorum. E, Gökhan bir saniye.
Bakabilirsin.
Be- Bednarek'te Kiwior.
İstersen.
Bu Kiwior Arsenal'de Kiwior değil mi?
Evet evet oradaki gibi diyor.
Evet.
Bednarek de zaten biliyorsun iyi bir stoperdir Bednarek. Ee, zamanında Southampton, Aston Villa yanlış hatırlamıyorsam Southampton'dan geldi. Ee, iyi bir stoperdir Polonyalı. Ee, Kiwior nereliydi ya? Kiwior da mı Polonyalıydı? Kiwior'u bilmiyorum ya. O da Polonyalı. Bir tane Polonyalı.
Söyleyeyim. Aynen Polonyalı.
İki tane Polonyalı'ya emanet orayı. Yani tandemi iyi anlaşabilen iki Polonyalı'dan kurmuş. Bence mantıklı.
Sen Borja Sainz'ı hatırlar mısın?
Borja Sainz'i hatırlamaz mıyım ben?
Giresunspor'dan.
Evet. Şu an şu an prensi.
Artık Porto'da oynuyor biliyorsun değil mi?
Yani e, büyük e, bizim üç büyüklerin elinden kaçırdığı futbolculardan biridir. Anadolu'da e, parlayıp enteresan.
Evet.
Yani hiçbiri almadı. Bence çok pişman olmuşlardı almadıklarına. Borja Sainz şu an Porto'da oynuyor. E, bu arada bu maçı da bu maçta S Sport Plus'ta Gökhan e, üye olup bu maçı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. S Sport Plus'a.
Tercihimizi yapalım Mert Doğan bununla da ilgili.
E, Porto dediğim gibi bir tane gol yedi şimdiye kadar. E, çok zor gol yiyor. Bu maçı da bir şekilde zor da olsa kazanacaktır. Moreirense kendi evinde dağılan bir takım değil. Çok gol yiyen bir takım da değil. Ama ben düşük skorla kazanacağını düşünüyorum. bir otuz beşten iki ve dört buçuk alt diyorum.
Benim tercihim de Mert Doğan. Maç sonucu iki ve bir buçuk üst olacak. iki ve bir buçuk üstün oranı ise bir otuz beş arkadaşlar. Ben de çok gol beklemiyorum işin açıkçası. Ama gol yemeden bu maçı kazanacağını düşünüyorum Porto'nun. mister Beto ne demiş? mister Beto demiş ki maç sonucu iki ve iki buçuk üst. Handikaplı iki. Moreirense sıfır. E, Porto üç skor tahmini. sekiz buçuk alt korner. üç buçuk altta kart tercihi olmuş arkadaşlar. Karadeniz'e uzanıyoruz Mert Doğan. Samsun, Rize. Samsun sizi yener mi yenemez mi?
<laughs>
Ben Rizeli.
Ya bir kere şöyle söyleyeyim. Şu an e, bahis açısından en tahmin edilemez takımlardan biri Süper Lig'de Rizespor. Çünkü ne yapacağı belli olmuyor. Bir hafta üst, bir, bir dönem üst, üst maçları oynuyor. Sonra bir bakmışsın Rize sıfır, Başakşehir sıfır gibi skor geliyor mesela. Son haftada olduğu gibi. Yani tam kazanıyor, toparlandı diyorsun. Ee, gidiyor Antalya'ya beş atıyor mesela. Hocayı kovduruyor. Sonra gidiyor kendi evinde Trabzon'a yeniliyor mesela. Atıyorum. Yani atıyorum Kocaeli'yle berabere kalıyor mesela. Ya İlhan Palut dedim ya, zombi gibi ya. E, tam gitti derken tekrar diriliyor. E, şimdi bak gene bir işte sıfır sıfır berabere kaldı kendi evinde Başakşehir'le. E, e, bakalım şimdi bu maçta ne olacak? Bir kere Samsun e, konferansta ben ne diyorum hep? Yani ben Samsun çeyrek final falan yaparsa şaşırmam konferans liginde.
Abi gidiyor ya.
Zaten çok kötü bir kupa konferans ligi. Bak Dinamo Kiev de üç sıfır yendi. Helal olsun valla Samsunspor'a.
Rahat, rahat yendiler abi.
ikide iki. Bir şey diyeceğim. Samsun direkt çıktı şeye. Yani ikide iki yaptı. Zaten bundan sonra çok da da hani çok böyle şey rakipler yok. Muhtemelen ilk sekize falan girecektir. Rahat rahat yüklü gidecektir üst turlara.
Zaten sekiz takım sekiz maç yapmıyor biliyorsun konferans liginde e, takımlar. altı maç yapıyorlar. dört maçı kaldı. Evinde evinde Hamrun Hamrun'la oynayacak evinde.
E tamam yeter. Yeter. Hamrun
Hamrun.
Ya Allah. Ya konferans ligine bakar mısın?
Hamur gibi.
Hamrunlar, mamrunlar. Hamur abi mi? Ne abi? Neydi? Ham, Hamrun ne ya?
<laughs> Bakayım Hamrun nerenin takımıydı ya? Malta Ligi.
Ya biz ya biz şimdi Avrupa fikstüründe ya Samsunspor Hamrun maçını mı yorumlayacağız?
Malta.
Hamrun kim ben? Hayatımda bir defa duyuyorum ismini ya.
Ben... Ama son iki maçı zor. Bak Hamrun'la oynayacaklar kendi evinde Samsun'da.
Abi Hamrun neresi ya?
Hamrun Malta.
Malta mı? Ya Malta'dan takım mı var konferans liginde?
Malta. Evet.
Vah vah Beşiktaş vah. Hamrun'un oynadığı Avrupa Ligi şey konferans ligine mi kalamadın sen? Vah Beşiktaş vah. Vah benim tuttuğum takım vah. Ya inanamıyorum ya. Ya Hamrun var, Beşiktaş yok. Utanın ya. Vallahi utanın.
Sonra deplasmana gidiyor İzlanda'ya. Breidablik. Breidablik'le oynayacak. Ama son iki maçı zor. Son iki maçı A Y K ve Mainz. Samsun.
Breidablik de bu arada Faroe Adaları olması lazım. Ya Faroe Adaları ya o civar bir yer.
İzlanda biliyorum ben ya.
İz, ya işte ya İzlanda oralar, o coğrafya bir yer işte yani.
Evet, İzlanda. İzlanda, İzlanda. Sesim sana net geliyor mu? Bir problem.
Geliyor geliyor. Sıkıntı yok seste.
Dünden beri biraz tutuldum biliyorsun. Modemi kıracak.
Yok yok. Bugün sıkıntı yok senin sesinde.
Ee,
Ee, yani Sam
yani Avrupa Ligi'nde ilerlemek isteyecektir tabii ki Karadeniz temsilcisi. Ee, ligimizin yani Türkiye Türkiye'yi temsil eden Samsunspor Karadeniz ekibi temsilcisi demeyeyim. Ee, bu maçta da abi sana bir şey söyleyeyim mi? İstatistiğe, istatistiğe bakar mısın? Sence benim Ali Sowe kaç gol atmıştır ligde?
kopya çekebiliyor muyum?
Yok.
Sıfır.
Evet abi ya. Baktın değil mi? <laughs> Abi golü yok ya.
Aynen.
Geçen sene yirmi tane mi ne attı? Bu sene golü yok ya Rize'de.
Ee, yani e, hemen yollasınlar o zaman.
Gol atamayan siyahi santrafor mu olur ya? Mecbur atmak zorundasın abi. Atacaksın. Ne diyorsun buna? Tercih yapalım.
Ee, bakalım şöyle ligde golcüler Holse dört gol atmış. Ee, Rize'de Raksayı, bu İngiliz dedim mi sana demiştim Raksayı e, Championship'ten gelme Rize'ye.
Evet.
O da mesela Rize'de göz dolduruyor. Holse de Samsun'da. Valla dediğim gibi benim öngörebildiğim bir takım değil. Beni çok şaşırtıyor Rize. Şimdi Samsun çok rahat yener diye oynayanlar bir sürprizle karşılaşabilir. Bu bir Karadeniz derbisi bir kere. Ee, Samsun Avrupa yorgunu e, ve Avrupa maçlarında da bayağı e, saldırıyor Samsun. Yani iyi, e, yüksek tempoda oynuyor. Rize bir sürpriz yapabilir. E, ama ben kendimce garantisine gideceğim. Ben Rize'nin en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü acil puan puanlara ihtiyacı var Rize'nin ve İlhan Palut'un. Ben bir otuz üçten Dep sıfır buçuk üç, yani Rize en az bir gol atar diyorum.
Rize'nin gol atarı mantıklı. Ben de onu alacaktım. Sonra vazgeçtim biliyor musun? Ne aldım ama sana söyleyeyim hemen. Ee, yok ben de onu almışım. Son kararım oymuş Mert'ten. Karşılıklı gol var mı alayım? Yoksa Rize gol atar mı alayım demiştim. Oran kaç demiştim? bir otuz bir değil mi?
bir otuz üç.
bir otuz üçten ben de deplasman sıfır buçuk üst diyorum arkadaşlar. Ben evet bir otuz üç olmuş. Ben aldığımda bir otuz birmiş. iki de artmış. bir otuz beş, bir otuz üç. Ee, güzel oranlar. Bu kasa kuponlarında değerlendirilebilir bu maç. Ee, hemen bakalım mister Beto ne demiş. Karşılıklı gol var ilk tercih. İkinci tercih iki buçuk alt. Skor tahmini Samsun bir, Rize bir. dokuz buçuk üst korner, dört buçuk üst kart tercihi olmuş ee, arkadaşlar mister Beto'nun. Fenerbahçe maçına geçelim artık. Zor maç. Gaziantep, Fenerbahçe. Vallahi bu Burak
Ya şu, şu Burak Yılmaz'a, Burak Yılmaz'a Beşiktaş'ın başına geçtiğinde neler dediler ya?
ya.
Neler neler dediler. Tamam kötü zamanlamaydı. Ta kadro kötüydü. Zaman kötüydü belki ama ya sanki adam hoca değilmiş gibi aşağılamalar falan. Ya kardeşim adam dünyanın en önemli hocalarıyla çalışmış. Fransa Ligi'ne damga vurmuş, şampiyonluk yaşamış. Kral lakaplı bir futbolcu ya Burak Yılmaz. Yani Burak Yılmaz bir kere bir de hitabeti düzgün. Biraz tabii fevri, biraz sinirli bir yer. E, futbolcuyken de öyleydi ama e, biraz böyle fevri bir tip. Ama baktığın zaman bir kere zeki, konuşmasını bilen, taktik bilen, e, düşün Paris Saint-Germain'le birlikte Lille şampiyon yapmış bir santrfordan bahsediyoruz ya. Bir futbolcudan bahsediyoruz.
Evet.
Büyük karakter yani. Ve tabii ki o Beşiktaş, kötü Beşiktaş deneyiminden sonra bak Antep'e geldi ya. Şimdi birazdan sayacağım. Şu kadroyla yedi maçta beş galibiyet, iki beraberlik aldı. Daha mağlubiyeti yok. İnanılmaz bir e, başarı. Ve yani şöyle kadroya bakıyorum. Ya vallahi elle tutulur bir tane adam yok ya. Ya bu, bu kadroyla bunu yapan şu anki belki Beşiktaş şimdi gelse başına belki belki neler yapacaktı Burak Yılmaz.
Ya bizim aslında çok değerlerimiz var. Beşiktaş camiası bu denli sahip çıkmıyor yani. Sürekli aynı isimler üzerinde geliyor abi.
Ya tabii hemen aşağılamalar falan. Hemen sallamalar etmeler. Ya tam o da sinirli, fevri hareketler yaptı zamanında.
Problem
İşte Beşiktaş paylaşımlarını falan sildi. Sinirlendi tabii millet tabii sallayınca. Ya o hataydı belki ama adama çok güzel yüklendiler. Çok hakaret ettiler. E, bizim ülkemizde maalesef bir linç kültürü var ve bitmiyor bir türlü, özellikle sosyal medyada. Ben Burak Yılmaz'ın Gökhan e, çok başarılı bir hoca olacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim.
İnşallah. İnşallah. Burak Yılmaz'ın tek sıkıntısı baskılara direniş. Sıfır. Baskılara direnişi sıfır. Onu düzeltmesi lazım. Yoksa başka türlü yani ben futbolculuğunu hiç konuşmuyorum bile. Benim için Burak Yılmaz bir efsanedir. Net efsanedir. Ee, Türkiye'nin efsanesidir. Efsane santraforlarından biridir.
Evet.
Daha ben yani sana da hep söylüyorum. Bir tür benim için yani Burak Yılmaz. Kral lakabımız boşalmadı. Valla Fenerbahçe tarafı biraz karışık. Bir bakıyorsun Talisca'yı gönderiyorlar hafta içi diyorsun, adam ilk on birde oynuyor. Asensio hızlı yürüyemiyor. Benim ben de oynarım ha onun seviyesinde. Asensio harbiden hızlı yürüyemiyor yani.
İşte.
Bu maçın favorisi kim biliyor musun formuyla? Form durumuyla.
Tabii.
Antep için. Antep kendisi aslında. Net. Bak neden dersen. Bir kere Antep hücum oynayan bir takım. Ciddi, bayağı ciddi bildiğin hücum oynuyor Antep. Saldırıyor yani. üç dört üç oynuyor zaten. Değişik bir sistem var. Yani Türkiye'de çok oynanmayan bir sistem.
Ben de öyle oynuyorum.
Ee, ve
Taktiğimiz de o. Kalede oynattım.
<laughs> ya bak ileride Bayo, gerisinde Kozlowski, Maxim Lungoyi.
Ciddi mi? En güzel.
Ya dörtlüye bakar mısın? Ortada Melih Kabasakal, Kamara. Yani savunmada tarih bizim Beşiktaş'ın beğenmediği Tayyip Talha Sanuç oynuyor ya san, şeyde stoperde. Ve bu takım bayağı bildiğin iyi hücum ediyor ya. Atletik bir takım. Ya diğer taşı bak Fenerbahçe ben biraz konuşayım sonra sana topu atayım. Bak ben Fenerbahçe maçlarını izliyorum ve izlerken gerçekten bana afakanlar basıyor. Ya tamam mesela işte Stuttgart'ı yendi ama ya bu kadar sıkıcı futbol olamaz. Sürekli koşuyor mesela sürekli ama yani et, etkinlik yok ya. Tam bozuyor belki koşarak ama ya bir daralan becerisi olan bir futbolcu yok. Ne bileyim bir bağlantı oyuncusu yok. Ya çok ağır yavaş bir takım. Ya tamamen Kerem Aktürkoğlu'nun ayağına bakan bir takım. Nene desen zaten futbolu unutmuş gibi. Ya Türkiye İstanbul'a geldi futbolu unuttu Nene. Ya bu benim Salzburg'da izlediğim Nene bu değil. Ee, yani çok kötü. En-Nesyri desen zaten santrfor'sa oynuyor Fenerbahçe şu an.
Evet.
Ee, kafaca bitmiş. Bence aynı milli takımda olduğu gibi Kerem Aktürkoğlu'nun santrafor olduğu bir böyle gizli santrafor, ya santraforsuz gibi bir oyun da oynayabilir bence Fenerbahçe ama yani dediğin gibi Asensio yavaş. Ya İsmail Yüksek her yere koşuyor ama kart görme potansiyeli çok yüksek. Çok sert müdahaleler yapıyor. Her an sakatlanabilir. Gözü kara deli gibi oynuyor ya İsmail Yüksek. Bir bakıyorsun tepesinde biri vuruyor falan. Üzerine çıkıyor, düşüyor. Sürekli ayağını bir yerlere sokuyor. Ayağı kırılabilir. Kafasına darbe alıyor. Kafasına bir şey olabilir. Ya sürekli böyle bir sakar bir halde. Tam yürekli oynuyor ama öyle sert, öyle dengesiz müdahaleler yapıyor ki her an sakatlanabilir. Her an kırmızı kartla oyundan atılabilir İsmail Yüksek. Öyle bir futbolcu. Bu Alvarez'le et mi balık mı ben çözemedim. Çok vasat bir futbolcu bana göre. Hiçbir özelliği yok Alvarez'in. Yani dümdüz bir adam. Yani öyle futbolcu bin tane var Türkiye'de. Hiç gerek yok yabancı hakkını kullanmaya. Ya İsmail Yüksek'ten ne farkı var abi Alvarez'in? Bana söyler misin Gökhan?
Ben çok beğenmiyorum Alvarez'i ya. Oyunu iki yönüyle oynayamıyor bence.
Ya dümdüz, dümdüz bir adam ya Alvarez.
Abi oyunu iki yönüyle oynayamayan yani şimdi İsmail'le Alvarez'den nasıl gol katkısı alacaksın? Bana anlatır mısın abi?
Ya beş, bak Beşiktaş diyorum. Fenerbahçe'nin orta sahasında bir tane dribbling yapıp topu götürecek adam yok ya.
Yaratıcı oyuncu yok orta sahasında. Çok haklı.
Evet. Ve bu da tabii ki oyuna yansıyor ve çok kısır, yavan, tam koşan savunması bir kere. Savunmada uzak arası en iyi savunması abi. Yemişim Davinson Sanchez'i falan. Türkiye'deki şu an aktif en iyi savunmacı e, Skriniar. Net. Hiç. Ben izliyorum ikisini de.
Tartışmaya bile almam. O da tabii ki çok iyi bir stoper ama Türkiye ben hatta gelmiş uzak ara en iyi stoper olabilir Skriniar. Her anlamda. Penaltı işte almasından bile anla yani Stuttgart maçında. O kadar tecrübeli ki. Ee, yani e, zaten savunma kalecisi de artık Ederson da öyle kolay kolay yemez. Onun da kafa rahatladı parayı falan alacağını. Bunlar biliyorsun Brezilyalılar parayı çok sever. Onlar parayı falan al- alacağını anlayınca onun da gazı gitti.
Bilen
Hemen oynamaya başladı zaten. Dikkat edersen yanlara arıyordu. Şimdi yanlara aramıyor artık. Ederson da oynuyor. E, Skriniar zaten hava kuvvetleri komutanı gibi orada. Asla uçurmuyor, kaçırmıyor. Kolay. Semedo de o iyi. Archie Brown bence iyi bir sol bek değil ama temposu var. Ama hani ben çok beğendim, beğenmedim onu açık söyleyeyim. E, Oosterwolde'nin yerine bak bir şey diyeceğim. Şu kim e, neydi bu Bayern Münih'teki gerçi oynamaya başladı ama Kim Min-jae falan alacak diyor Fenerbahçe. Yani deniyor. Eğer Skriniar Kim Min-jae ikilisi olursa Fenerbahçe'de ya kolay kolay gol yemez Fenerbahçe. Öyle söyleyeyim. Zaten çözmesi gereken şey kaleci ve stoper savunmalar falan değil Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin hücum aksiyonlarını çözmesi lazım. Ya Fenerbahçe'nin bana bir tane en son akan oyunda golünü söyle ya. Ya korner, ya free kick, ya bir şey, ya duran top. Ya anca öyle gol buluyor yani. Ya penaltı. Bol bol penaltı atıyor. Gene penaltı penaltı bahçe olmaya başladı gene penaltı.
Diyorum abi, yarat
Penaltı bahçe koydular adını zaten Fenerbahçe'nin.
her maç penaltı atıyorlar, o doğru harbiden ya. Yani abi yaratıcılık yok ki, takımda yok. Herkes halı sahaya. Asensio'nun halı sahadan farkı ne, bana anlatır mısın ya? Halı saha öncesinden.
Vallahi devre arasında e, Saadettin Saran'ın acil, bak acil artık Vlahovic'e mi gider alırsın? Oynat, sen de sen diyorsun oynatmıyorlar Juventus'ta diye. Git Vlahovic'i al. Acil santrfor alması lazım yoksa bu takım santrforsuz şampiyon olma şansı sıfır bana göre. Santrforsuz oyunla olamazsın abi şampiyon zaten. Seni kalecin ve santrforların şampiyon yapıyor. Al Galatasaray'dan bak işte yani yıllarca Muslera, Icardi. Yani şimdi Osimhen. Abi santrforun gol atamıyorsa nasıl şampiyon olacaksın abi? Olamazsın yani. Birinin atıyor olması lazım. İçeri bırakıyor olması lazım topu. Penaltı kaçırmaması lazım. Penaltı olduğu zaman, alındığı zaman. Ya bir bakıyorsun yani herkes el ayağı titriyor Talisca topun başına geçince. Bir de inadına inadına atıp atıp duruyor. Neyse şimdi o yoktu tabii maçta. Kerem Aktürkoğlu attı. Bence bu arada penaltıları da Kerem Aktürkoğlu kullanır Fenerbahçe'de. Ne Talisca'sı?
Vallahi ben Fenerbahçe'nin de bu sezon çok bir şey yapacağını düşünmüyorum işin açıkçası. Arkadaşlar maalesef Fenerbahçeli arkadaşlarım sayın.
Ocak ayı. Ha, Ocak ayı çok önemli. Ocak ayına kadar Galatasaray'la arasındaki puan farkını altıdan yukarıya çıkarmazsan e, Galatasaray'ın ikinci yarı çok zor fikstür olacak çünkü. Anadolu derbileri falan.
Evet, evet, evet.
Anadolu'da maçlar, derbiler. E, bir tane bak bir tane Oosterwolde'nin yerine atıyorum. Kim Min-jae'yi mi aldın kardeşim? Skriniar'ın yanına. Zaten gol mol yemezsin artık. İleride gitti Vlahovic'i bir, bir tane getirdin mi dokuz numara? İyi bir santrfor. İşte o zaman şampiyonla oynarsın. Yeter ki o makas açılmaması lazım. Yoksa hala şampiyonluk şansı var bana göre.
Tercihimizi yapalım Mert Doğan bununla ilgili.
Ya bu Antep'in Antep'in gol atamama ihtimalini göremiyorum ben, öyle söyleyeyim. Fenerbahçe çok zor gollüyor ama bence Antep şimdi bak şey morallendi. Şimdi emin ol bak Antep'te normalde maçlar taraftarsız oynanır. Yıllardır ben izliyorum, hep görüyorum. Hep bomboştur. Şimdi bak Anadolu takımları böyledir. Taraftar da böyledir o. Şehrin insanları baktı mı bir şey gördü mü?
Tabii.
Ya normalde gitmiyor da biliyor çünkü yani bir şey olmayacağını ama bir şey gördü mü gitmeye başlar. Bak emin ol bu maç tıklım tıklım olur Antep'te. Ve yani hem taraftar hem işte Burak Yılmaz'ın başarıları, coşkulu oyun. E şimdi futbolcular da havaya girdi. E futbolcular Fenerbahçe'ye karşı iyi oynamak isteyecek. Transfer olabilir, her şey olabilir. Bu takım şu Gaziantep şu an dikkat çek, dikkat çekmiyor mu? Süper Lig'de çekiyor değil mi?
Net çekiyor.
Yani hem Burak Yılmaz hem takım istim üstünde. Ben gol atamama şansı yok bana göre. Ben ee, yine aynı Rize gibi. Bana göre günün bankolarından bir otuz üçten ev sıfır buçuk yani Antep en az bir gol atar diyorum ben.
Ben gole gittim. Hem de gollere gittim bayağı bir. İki buçuk üst karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. Oran bir seksen bir Gaziantep Fenerbahçe maçıyla ilgili. Ee, Beto'nun tahmini maç sonucu iki ve dört buçuk alt demiş. İkinci tercih iki buçuk üst. Skor tahmini Gaziantep bir, Fenerbahçe üç. on buçuk üst korner. E, dört buçuk üstte kart tercihi olmuş mister Beto'nun. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, yorum ve hype puanı atmayı unutmayın diyelim. Mert Doğan kuponunu söylesin. Ben de söyleyeyim. Sonra da veda edeceğiz.
Kupondan önce son bir hatırlatmayı, hatırlatmayı da yapalım e, izleyicilerimize, Canlıcı ailesine. Arkadaşlar biliyorsunuz sporun ve futbolun ev sahibi S Sport Plus, e, Almanya, Bundesliga bir, Bundesliga iki, İtalya, İspanya, Hollanda, Portekiz, N B A, yani birçok spor dalını, e, futbolun da birçok ligini bulabileceğiniz Sport Plus'a bizim e, Canlıcı koduyla, yani bize özel Canlıcı koduyla e, yıllık abonenizde bir dört yüz T L'lik indirim alabilirsiniz. Yani bin yedi yüz doksan dokuz T L yerine bin üç yüz doksan dokuz, doğru dedim değil mi? bin üç yüz doksan dokuz T L oluyor. Aynen. E, abone olabilirsiniz. Bunu da lütfen unutmayın. E, ve şimdi kuponuma geçiyorum. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra. E, benim kuponum şöyle. Direkt iki oran zaten. Betis Atletico Madrid bir kırk dokuzdan karşılıklı gol var ve e, Antep'in gol atarı ev sıfır buçuk üst bir otuz üç, e, toplam oran iki. Herkese bol şans diyorum.
Benim kuponum da şöyle arkadaşlar. Samsun Rize deplasman sıfır buçuk üst oran bir otuz üç. Bir de Gaziantep Fenerbahçe iki buçuk üst ve karşılıklı gol var oran bir seksen bir. Toplam oran iki otuz dokuz. Bugünlük de programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek diyelim.
Kuponu yanlış söyledim galiba.
Hoşça kalın. Bir daha söyle.
Kuponu yanlış söyledim sanırım ben. E, şimdi bakamıyorum ama Rize'nin golünü almıştım galiba. Esat bana görebiliyorsa.
Tamam, ben de söyleyebilirim sana. Sen bana söyle Rize'nin golü.
Hayır hayır, Rize'nin gol atarını almıştım diyor. Yani yanlış söyledim. Antep'in gol atarını söyledim ama e, Ha, doğru mu söyledim yani Esat? E tamam tamam doğru söylemişim, özür diliyorum. Yanlış hatırladım bir anda o zaman. Okey. E tamam o zaman e, özür diliyorum tekrardan. Ben yanlış bir an bir şeye girdim böyle. Türbülansa girdim ne oluyor diye. Okey. O zaman sıkıntı yok. Herkese bol şans.
Hoşçakalın.